Merhaba, günaydın.
Günaydın.
Sosyal hizmetlerden geliyoruz. Cemil Başkanımızın size çok selamları var.
Aleykümselam.
Kendinize çok iyi bakın. Afiyet olsun. Cemil Başkanımızın size çok selamı var. İzmir Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetlerden geliyoruz. Cemil Başkanımızın sizlere çok selamı var.
Sosyal takip sistemimize kayıtlı olan e, vatandaşlarımız için e, burada gıda paketlerimiz hazırlanıyor. Toplamda altmış beş bin e, hane için hazırlanan gıda paketleri Ramazan ayı boyunca e, dağıtıma devam edecek. Bize başvuran vatandaşlarımızın her zaman yanındayız. Her zaman destek olmaya devam edeceğiz.
Çok memnunuz belediyeden, hep yardımlardan çok memnunuz. Ramazan kolisi, temizlik malzemesi, kömürden, hepsinden faydalanıyor. Çok yardım oluyor.
Çok teşekkür ederim. Çok iyi oldu. Allah razı olsun. Eşim misal rahatsız, çalışmıyor. Hani çok katkısı oluyor bize.
Çok teşekkürler, Allah razı olsun. Başkanımıza bizden de selamlar götürün. Allah bin kere razı olsun.